Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Kıbrıs tatlısı yapacağım. Çok lezzetli, muazzam bir tadı vardır. Dilerseniz hemen tarifine geçelim. Öncelikle şerbetimizle başlayalım lütfen. Şerbetimiz için de 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı da suyumuzu ilave ederek şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz kaynadı. Kaynayan şerbetimize bir paket vanilya ilave ederek tekrar bir karıştırıp soğumaya bırakalım. O sırada da hemen kek hamurumuza geçelim. Kek hamurumuz için de gereken malzemeler 3 adet yumurta, yarım su bardağı da şekerimizi ilave ederek güzel bir şekilde beyaz köpük köpük olana kadar çırpalım. Yani ne kadar çok çırparsak o kadar güzel kabarmasını sağlarız. Şimdi yarım bardak sıvı yağımızı ilave edelim. 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı da çekilmiş cevizimiz, bir pakette kabartma tozumuz var. Onu da ilave ettik mi tekrar çırpma işlemine devam edelim. Çırpma işlemimizi de tamamladık sayılır. Şimdi yağladığımız dikdörtgen borcamımıza dökelim. Evet, dökme işlemimizi de tamamladık. Şunu da belirtmek istiyorum. Kaşığı suya batırdığınız zaman üzerini daha rahat düzeltebileceksiniz. Suyu kullanmazsanız eğer kaşığınıza yapışacaktır ve çok zorlanacaksınız. O yüzden su kullanmanızı tavsiye ediyorum. İşleminizi çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi hemen kremamıza geçelim. 1 litre süt, 1 su bardağı nişasta, yarım su bardağı şeker ve bir pakette vanilyamızı ekleyerek karıştırmaya başlayalım.
Karıştırırken lütfen ocağın başından ayrılmayın. Sürekli olarak karıştırın ki dibine sarmasın. Evet. Koyulaştı. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi kekimiz de hazır. Kekimiz için de kekimiz sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Yani kekimizi fırından çıkardığımızda yaklaşık 3-5 dakika sonra soğuk şerbetimizi dökebiliriz. Evet, şerbet kısmı da tamamlandı. Şimdi muhallebimizi üzerine dökeceğiz. Yalnız muhallebimizi dökmeden önce tekrar bir karıştıralım. Bir paket krem şantimizi ilave edelim. Tekrar karıştıralım güzel bir şekilde, iyice özleşsin. Sonrasında kekimizin üzerine dökelim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Muazzam bir tadı var. Çok lezzetli, çok hafif. Çünkü içerisinde un da yok. Sizi baymayacak, rahatsız etmeyecek bir tatlı. Yemekten sonra rahatça yiyebileceğiniz bir tatlı. İşlemimiz neredeyse tamamlandı sayılır. Son olarak Hindistan cevizimizi döküyoruz. Bol bir şekilde üzerinde belirginleşsin. Gördüğünüz üzere tatlımız hazır sayılır. Aslında hazır. Sadece süslemesini yapacağım. Süsleme kısmı da size kalmış. İsterseniz süslemeye de bilirsiniz. Ben görselliğe biraz özen gösterdiğim için süslemeyi tercih ettim. O yüzden portakal koydum. Tabii çilek de olabilir, ceviz de olabilir, farklı şeyler olabilir. Bu sizin tercihinize kalmış. Tatlımız hazır. Şimdi isterseniz tadım kısmına geçelim. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Şerbetini çekti. Tatlımızın bir gün beklemesi çok daha iyi olacaktır. Eğer vaktiniz varsa bir gün mutlaka bekletin diyorum. Vaktiniz yoksa da 3-4 saat bekletmeniz yeterli olacaktır şerbetini çekmek için. Gördüğünüz gibi zaten ben de bir gün bekletemedim. O kadar vaktim yoktu. Yaklaşık 4-5 saat beklettim. Gayet de güzel şerbetini çekti. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.